Dönüşler ve e, aslında aldanışlar, varoluşların farkı üzerine. Romeo ve Juliet'in hikayesini derin işleyemeyeceğiz ama şöyle bir çok ufak bilgi verecek olursak, e, belki biliyorsunuzdur zaten, efsanevi trajik aşk öyküsü. Neden trajik aşk öyküsü? Çünkü Montague'lardan Romeo ve Capulet'lerden Juliet iki düşman ailenin genç çocukları ve birbirlerine aşık oluyorlar. Shakespeare, onların öyküsü aslında dilden dile aktarılan bir öykü bu. Shakespeare bu öyküyü tekrar yazıyor. Ama öyle bir yazıyor ki o ana kadar bu öyküye Romeo ve Juliet açısından bakan olmamış. Herkes onlara ahlaksızlar diye bakmış aktarıla gele. Ancak Shakespeare Romeo ve Juliet açısından bakıyor. Ya gerçekten aşık olduğumuz kişilere bazı yargılarımızdan, sosyal normlarımızdan, bazı geleneklerimizden dolayı kavuşamıyorsak ya da nefret bazı şeylere engel oluyorsa. O yüzden bu sözler inanılmazdır e, balkon sahnesinden. Yani e, burada Romeo ve Juliet diyelim, iki düşman ailenin devam eden nefretlerinin e, doğurduğu bir aşk öyküsü. Ama bunu değiştirebiliriz, yani bunu genişletebiliriz. Shakespeare'de her şeyin anlamını bir parça daha genişletebiliriz ki burada güle referans yapması gibi. Gülün adını değiştirsek, güle gül demesek, kokmaz mı aynı güzellikte? Ve hadi gelin genişletelim gerçekten. O kadın bu erkek demesek, şu şu dinden bu bu dinden demesek ya da şu kişi şöyle bu kişi böyle demesek, hepimiz insan değil miyiz? Aynı değil miyiz? Yani buna o kadar güzel aslında referans yapıyor ki ve o kadar insan odaklı, insanın değerini tekrar hatırlatan, her insanın özünde bir olduğu ve diğer şeylerin sadece isimler ve ön yargılar ve gerçekten bizim zihnimizdeki ayrımlardan ibaret olduğunu çok güzel veriyor. Çünkü e, gerçekten güle gül demesek aynı kokacak. E o zaman ona Capulet demeyelim, bana Montague demeyelim. Ya da o öyle, bu büyük, bu küçük demeyelim. Ya da bu iyi, bu kötü demeyelim. Sevelim gibi. Yani gerçekten çok güzel.